Sayın Müdürüm, değerli meslektaşlarım ve bizleri ekranları başında izleyen sevgili velilerimiz ve öğrencilerimiz. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hepimize kutlu olsun. yüz birinci yılını kutladığımız Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımızda program akışını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, ardından Genel Müdür Yardımcımız Samet Karakaya'nın günün anlam ve önemini belirten konuşmasını izleyeceğiz. Ardından yirmi üç Nisan şarkılarıyla sizleri baş başa bırakacağız. Ve son olarak beden eğitimi öğretmenlerimizden Mine Yurt yönetiminde hazırlanan modern dans gösterisini izleyeceğiz. İyi seyirler. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal eden aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Sırada Genel Müdür Yardımcımız Samet Karakaya'nın günün anlam ve önemi belirten konuşması var. Hep birlikte izliyoruz.
Sevgili çocuklar, merhaba. Bugün hepimiz yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın coşkusunu yaşıyoruz. Her ne kadar pandemi şartlarında bir arada olamasak da coşkumuzdan hiçbir şey eksilmedi. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ve kurtuluş mücadelesinde pay sahibi olan diğer kahramanların egemenliği gerçek sahibi olan halka vermelerinin yüz birinci yılını kutluyoruz. Ayrıca Atatürk'ün bugünü bir bayram ilan edişinin ve bu bayramı tüm dünya çocuklarına armağan edişinin de yıl dönümünü kutluyoruz. Çocuklar, unutmayın, sizler bu dünyanın gerçek sahipleri ve köklü bir tarihe sahip istikbalimizsiniz. Ve inanıyoruz ki uygarlığın ve barışın yolunda hep emin adımlarla ve yıldızlı başarılarla yürüyeceksiniz. Atatürk sizlere çok güvendi. Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler her biriniz geleceğin gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak olan sizlersiniz. Kendinizin ne kadar kıymetli, değerli olduğunu düşünerek ona göre çalışınız. Sizden çok şey bekliyoruz sözleriyle size olan güvenini ne kadar güzel anlatmış. Biz de sizlere çok güveniyoruz çocuklar. Her birinizin yüzlerinde aydınlık birer gelecek görüyoruz. Bu vesileyle tıpkı bundan önceki yirmi üç Nisanlarda olduğu gibi yan yana, el ele, omuz omuza geçireceğimiz pek çok bayramın olması temennisiyle, gözlerinizdeki ışığın inancıyla hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Şimdi sizleri yirmi üç Nisan şarkılarıyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler. Duysun sesimizi tüm dünya, yer gök inlesin. Bugün bizim günümüz, herkes dinlesin. Duysun sesimizi tüm dünya, yer gök inlesin. Bugün bizim günümüz, herkes dinlesin. Bugün bayram, bugün yirmi üç Nisan. Atatürk'ten bir armağan, yirmi üç Nisan. Bugün bayram, bugün yirmi üç Nisan. Kutlu olsun bu bayram yirmi üç Nisan. Bizler el ele ve kardeşçe hep birlikteyiz. yirmi üç Nisan bugün çok sevinçliyiz. Bizler el ele ve kardeşçe hep birlikteyiz. yirmi üç Nisan bugün çok sevinçliyiz. Bugün bayram, bugün yirmi üç Nisan. Atatürk'ten bir armağan yirmi üç Nisan. Bugün bayram, bugün yirmi üç Nisan. Kutlu olsun bu bayram yirmi üç Nisan. Kutlu olsun bu bayram yirmi üç Nisan. Kutlu olsun bu bayram yirmi üç Nisan. Çocuk demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek. Çocuk demek, tohum demek, fidan demek, gelecek demek. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım, şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım, şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım.
Küçük hanımlar, küçük beyler, herkes büyümemizi bekler. Çocuklar çocuk olmak ister, bizce mümkün tüm hayaller. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım, şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım, şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. Ve son olarak beden eğitimi öğretmenlerimizden Mine Yurt yönetiminde hazırlanan modern dans gösterisini izliyoruz. İyi seyirler dilerim.
Música de otro planeta. Para que ustedes me alcancen, necesitan una escalera. El Chico. Este estilo es nuestro. Electropunta. Se mueve para aquí, se mueve para allá. Y es que tiene un cuerpo espectacular. Ella se mueve para aquí, se mueve para allá. Con esa cinturita a mí me va a matar. Ay, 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 ay. I know you like it, baby. Shake it, shake it, don't stop. Ay, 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 ay. You got me crazy, crazy con tu forma de menear. Come on, girl, now do it, do it. Let me see you do it, do it. Come on, girl, now do it, do it. Let me see you do it, do it. Jump it low, muévelo. Shake your body, get low, get low. Jump it low, muévelo. Me enloqueció con ese movimiento fino de cadera. Me tiene loco y enloquece a cualquiera. Con ella quiero yo bailar la noche entera contigo, mamá. Ay, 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 ay. I know you like it, baby. Shake it, shake it, don't stop. Ay, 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 ay. You got me crazy, crazy con tu forma de menear. Ay, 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 ay. I know you like it, baby. Shake it, shake it, don't stop. Ay, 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 ay. You got me crazy, crazy con tu forma de menear. Y yo la veo bailando rico, tu cinturita, dame un poquito esa cadera que a mí me mata. Tu movimiento tiene mamá, mamá. Dámela, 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 echa pa' acá. Dámela, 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 mi mamá. Me enloqueció con ese movimiento fino de cadera. Me tiene loco y enloquece a cualquiera. Con ella quiero yo bailar la noche entera contigo, mamá. Ese movimiento fino de cadera. El Chico. Ella quiero yo bailar la noche.
Evet, programımız burada sona ermiştir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.